Çiftlere evlenirken verilen bir öğüt vardır. Der ki anneye baba ya da işte rehber olacak kişi, eşin taş olursa sen toprak ol. Eğer ikiniz de taş olursanız, yani ikiniz de öfkenizi birbirinize boşaltırsanız biri diğerini mutlaka parçalayacak. Yalnız ikisi de zarar görecek. O yani biri öfkelendiğinde öbürü toprak olmayı, dinlendirmeyi bilsin. Eğer bunu dengelerseniz birbirinizi sükunete erdirmeniz kolay. İkiniz de hakimiyet kurmaya çalışırsanız kaybetmek kaçınılmaz. Bu süreçte hangi değerleri merkeze aldığımız çok önemli. Şimdi günümüzde evliliği bir statü olarak görenler var. Evliliği bir haz merkezi olarak görenler var. Evliliği bir romantizm olarak görenler var. Evlilik bir hayat yolculuğu. Ve hayat yolculuğu sadece romantizmle, duygularla ilgili değil. Engebeler var, zorluklar var, çatışmalar var, sıkıntılar var, dertler var, hastalıklar var, ölümler var. Hayatın içerisinde sadece huzur ve mutluluk yok. Birçok duygu durumu var. Ve evlilik demek, siz hayatınızı bu zorluklarla, mutluluklarla beraber bir insanla yürümeye hazır mısınız, değil misiniz demek. Bir yoldaş bulmaya hazır mısınız? Ve bu ilişkide kimse kimsenin önceliği değil. Aynı yöne bakan, birbirine destek olan, birbirine umut olan insanlar. İşte burada kritik bazı şeyler var. Bir, varlıklarımızı kabullenebilmek. İki, varlıklarımızı önceleyebilmek. Varlıklarımıza özen gösterebilmek. Bakın çok basit bir kural. Hangi varlık olursa olsun yeterli özeni, ilgiyi göstermediğiniz anda solmaya başlar. Çiçeğinizi sulamıyorsanız solar. Arabanızın bakımını yapmıyorsanız arızalanır. Çocuğunuza zaman ayırmıyorsanız duyarsızlaşır. Evlilik de böyle bir şey. Birbirimize gösterdiğimiz duyarlılık, özen, dostluk, yardımlaşma, bununla beraber gelişen, güçlenen bir bağ. Bakın adres çok önemlidir. İnsanı dinlendirecek gönül çok önemlidir. İnsanın adresi yoksa insan savrulur. Aile bir adrestir. Sığınabileceğimiz, güçlenebileceğimiz, umut bulacağımız bir yer.